Bu önemli bir proje. Yani e, İstanbul'un ulaşımına yeni bir nefes borusu açılıyor. iki bin on beş yani üç dört ay sonra da ışığı görecek olması Türkiye'de e, hükümetlerimizin başardığı icraatlar noktasına gelinen noktayı ifade ediyor. Muhteşem bir şey. iki bin on beş Ağustos Eylül'de çıkılacak olması bu ülkede güven ve istikrarın getirdiği nokta açısından fevkalade önemli. seksen bin araç e, burada günlük geçişi hedefleniyor. Biz yukarıda epey uzun bir briefing aldık. Bu seksen bir araçla ilgili tasarlanan bu projenin bir de çevre ödülü alması, ben Çevre Komisyonu Başkanı olması hasabıyla bunu da çok önemsediğimi ifade edeyim. Avrupa'dan çevre ödülü alması bu fevkalade önemli. Emisyon azaltması, işte trafikteki bir buçuk saatlik yolu on beş dakikaya indirmesi. Bu çok muhteşem işler. Biz şimdi iki katlısını burada yapıyoruz. Bu tecrübe aşağı yukarı iki bin dörtte, yani on küsür yıllık başlanan bir projenin geldiği nokta. Şimdi Türkiye üç katlısını, dünyada en büyüklerinden bir tanesini inşa etme gibi bir süreç söz konusu. Sanırım basınç açısından da herhalde on bir bar basınçla dünyada ikinci büyük tünel olarak inşa ediliyor. İlginç ne var diye sordum. O çok ilginç şey varmış. Efendim, karada dalgıçlar burada görev yapıyor. Kara dalgıçları söz konusu. Yani herhangi bir şekilde makineye bir bakım onarım yapacakları zaman aynen bildiğimiz deniz dalgıçları gibi karadaki dalgıçları da işte o basıncı ayarlıyorlar ve e, makinenin önüne ulaştırıp bakımlarını yapıyorlar. Çok ilginç bir şey. Yani karada dalgıç görmek de Türkiye tarihi açısından ilginç bir gelişme. E, ulaşımda Türkiye'nin geldiği hava ulaşımı açısından, kara ulaşımı açısından, demir yolu ulaşımı açısından e, ilklere imza atılıyordu. Bugün e, denizin altından bir geçişte de yeni bir ilke imza atılıyor. Rabbim hayırlara vesile etsin.
Şey içerisinde.